Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Tubul sunucusunun 7. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Şimdi bir tane zehir alacağız. Yani açıkçası fiyatı hakkında uygun mu değil mi biraz arada kaldım. Ama biraz da içime sinen bir zehir. Şöyle 34 ortalama artı 6 bir zehir. Yani bunu güzel yapan kısmı taşları artı 4 canavardan koruyan taş ve öldürücü darbe taşı var. Bu taşlar çok uğraştıracak. Direkt 34 ortalama yine fena değil. Çok aman aman iyi de değil, kötü de değil. 62 M bence güzel fiyat. Alıyoruz abi bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Buna şimdi biraz bir arttırma atacağım. Şu 70 level sandığımız olacak bizim. Bundan arttırma çıkacak. Bu arttırmaları zehire atacağım. Belki şeytan gelir. 80 levelde bir daha zaten sandık açacağız. Ondan da arttırma gelecek. Şöyle abi bir tur atıyorum. Ork geldi. Bir şeytan gelsin be. Bir daha attım. Eklenmedi. Bir tur daha attım. Eklendi. Ne geldi? Şeytan geldi. Çok güzel. Çok güzel. 4 şeytan geldi. Yani 38 ortalama gibi oldu bu bizim için. Bir de şöyle küre atalım. Küreden de belki zeka güçmüş bir şey gelir. Eklenmedi. Eklenemedi. Başarıyla eklendi. Hayvan geldi. Hiç sıkıntı değil ya. Güzel oldu güzel. Hayırlı olsun kılıcımıza. Envanteri biraz genişletmemiz lazım. En azından 3. envanteri şimdilik açmak istiyorum. Ama piyasada da çok fazla yok. Şu 1.1 emlik ve 1.2 emlik yerden alacağım. Hatta 1.1'lik yerden alacağım. 1.2'lik geri çekersem 2M'e çıkacak piyasası. Ona göre kurulmaya başlayacak. Ben 1.1'lik geri alayım. Kuruldukça çekerim. Hatta yine şöyle bir taktikle yanaşıyorum. İki tane burada bu 1.1'lik yerden bırakacağım. Çünkü şimdi adam diyecek ki piyasada hani birisi ucuza kurmuş falan kafasına girecekler. Ben aşağıdan ararım biraz genişletme. Bunlarla açalım. Ne kadar açabiliyoruz şu anda? İlkini açtık. İkinciyi de açtık. Üçüncü de açıldı. Dördü açamıyoruz. Bir tane daha envanter genişletmeye ihtiyacımız varmış. Tamam, ben bunun hepsini açacağım ya bugün. Bugünün Nesne Market'teki ödülü neymiş? Ona da bakalım. 3 tane saldırı markası. İyi iyi, fena değil. Şimdi bir tane kask kostümü alacağız şöyle. 15 şimşek, 10 şeytan, 35 eme, 30 günlük. Bunun yanında bir tane de kolye vereceğim arkadaşa. Şöyle bir KYP'li. Bunu önceden almıştım. 500 K'ya mı ne almıştım? Onu vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Burada bu gariban arkadaşa da selam olsun. Yazıyor tam videoda mısın demişti. Ona denk geldi. Güzel aldık ya başlığı. Bunu çok daha pahalıdan satarız ki satmayacağım. Kendimi kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hesabı da 75'e atmaya başlıyorum. Şöyle elimde 233 tane cesaret pelerini var. Bakalım ne kadar gidecek. Tecrübe falan her şeyi basacağım. En son 75 olduğumuzda görüşürüz. Bakalım ne kadar pelerini harcamışız. Daha dün aldığım ay ışıklarından 300K'ya aldığım ay ışıklarını şöyle Ali'ye satıyorum. 55 tanesini satacağım. 9 tane app kuponuna. Normalde bekletecektim de kırmayayım dedim. Hayrını görsün o da. Diğer 200'ü çekeceğim. Bir 200'ü daha var şu anda pazarımda. Bekleteceğim abi. Piyasada yok. Piyasada ay ışığı yok. Fiyatları uçtu. Şurada bir tane var. O da fake. Yok lan fake demiş. 160'ısı 75'e. Ben bunu alayım. Dur bunu alayım. Ali bunu görmedi herhalde. Oo tam aradan sorarım ben bunu.
<laughs> Diğer pazar çarımda da para var. Tam 2M kalıyor şu anda bende. Bunu da alıyorum 75M'e. İyi stok abi. Biz bunu 2 gün sonra piyasaya sürerim. Burası benim Mitsi Grene param. Bak öyle söyleyeyim. Burası Mitsi Grene param. Yarın veya yarından sonra falan büyük ihtimal Mitsi Grene'yi çekeriz. Toplamda nereden baksanız bir 100-130 M'e Mitsi Grene almış gibi oluyorum. Çok güzel bence. Hesabı bu odayla beraber 75 yapıyoruz. Gerçekten çok uzun sürdü. 3 tane pelerin kaldı sadece. Siz düşünün yani ne kadar uzun sürdüğünü. Her şey bitti. Yabbisi mabbisi falan filan zaten çok fazla kullanmadım. Ya bir tane ya da iki tane yabbi bastım zaten. Onu da şamanımı sonradan getirdim. Ama neyse sonunda 75 yaptık. Şimdi o zaman şehire gidelim. Yapılacak biraz işlerimiz var. Onları yapalım. Ondan sonra sürgün yolcusu Yasin sürgüne kaçar. İlk olarak şöyle 10 tane envanter genişletme alacağım. Bir onlu burada derken satılmış. Abi tek tek çektirecekler bana. Piyasada bir yeme bayağı düşmüş işte. Ben buradan alayım. 3. envanteri öyle bir açalım. Burası sanırsam bize yeterli oluyor. Şöyle 21 tane aldım. 3. envanteri de böyle açmış olalım. Bunun dışında önceki bölümde aldığımız şu bakır kolyeyi biraz artı basacağız. Bunu en kötü ihtimalle artı 8 falan yapmak istiyorum. Şöyle ilk 6 tane kutsamam varmış, kendi düşürdüğüm. Oha, artı 1'e yaktık. Bu ne oğlum? Bunu nasıl becerdik? Usta sen bakır kolyesi, kendine gel. Artı 1'e yandı, ilk defa yaktım herhalde. Allah Allah. Neyse artı 5 olur mu bari şurada? Artı 4. Artı 5 de oo, biz var ya bununla çok pis uğraşacağız ha. Biraz kutsama aldım. Artı 6 da yaptım. Şöyle bir artı 7'yi deneyelim bakalım. Geçecek mi? Olmadı. Tekrardan artı 6 yine olmadı. Artı 5 yine olmadı. <laughs> Düş düş. Vallahi düş ya. Bu nasıl bir kolyeymiş arkadaş? Artı 1'de yandı. Artı 6'ya geçmiyor. Şimdi geçecek mi? Geçti. Artı 7 gelir mi? Geldi. Parşömenle şöyle artı 8'e deneyeceğim. Hatta bağlı parşömenle deneyeyim ya. Normalde 9'a deneriz. Şöyle bağlıyla 8'e denedim. Yandı. 7 tekrar olur musun? Olmadı. Ben buna biraz uğraşayım mı? Bunu artı 7 yapayım öyle geleyim. Direkt üstte 2 kutsamada artı 7 oldu. Şöyle artı 8 olur musun? Olmadı. Tekrar artı 7 deneyelim. Videoda mı geçmiyor lan bu acaba? Bak videoda da bir şey olabilir. Artı 7 artı 8'e deneyecek malzeme yok. Şöyle deneyelim artı 8'e. Hadi oğlum geçer misin? Yine yandı. Artı 7 bunun da malzemesi bitmiş. <laughs> Videoda sıkıntı varmış. Evet. Tekte abi. Tekte direkt üst üste 2 tane attım. Artı 8 oldu. Bunu 9 denememiz lazım ama şimdi bana kızabilirsiniz biliyorum ama buna metal atacağım. Ya da düşündüm de metal atmayacağım. Bu şu anlık böyle kalsın. Ya metal atmaya değecek bir şey değil bir. İkincisi de şu an bunlarla denesem de yanarsa çok masraflı olacak bize. Çünkü kırmızı kurdelenin tanesi 2M ve basarken 2 tane istiyor. 4M gidiyor her artı 8 denememizde.
Şu andaki işimizi görür bence bu. Elimize parçamen marşmen bir şeyler geçince tekrardan deneriz sonra. Böyle de bir tane zırh alacağım. 17.5 eme. 15 şimşek 15 ateş. 2 de HP absorbesi var. Adam olanı çok bile abi. Yani düz 15 şimşek geri zaten 15 M. Bunda hem ateş falan da var. Çok güzel zırh bence 17.5 eme. Hayırlı olsun abi. Buna da biraz artı basacağız. Malzemeleri yine toplayayım. Zırha artı basacağız. Ama önce şöyle biraz taşlayacağım. Hız taşları falan çok aman aman pahalı değil. 2.5 M artı 4'leri. Korumalarda 3.5 M. Bir tane şöyle kavrama aldım artı 4. Bunu da silahımıza atacağım. Buradan biri geçsin en azından, onu istiyorum. Ama kavrama geçerse daha iyi olur. Yani zırhı bir şekilde hallederiz. Kavramın artı 4'ü piyasada yok. Kavrama daha iyi olur. Şöyle ilk olarak abi hızlı atıyorum, kırıldı. Bir tane korunma yapıştırdım, kırıldı. Hadi o zaman kavramayı geçir. Başarıyla taktın, çok güzel abi, çok güzel. Tamam, en önemlisi geçti bizim için. Bu silahın taşları fullendi. Şimdi bunu bir tane şöyle bir artı basalım. Sonra hız taşımızı ekleyelim. Kırıldı. Şuradan bir iki tane daha hız taşı çekiyorum. Korunma piyasada yoktu şu anda başka. Şöyle bir tur daha denedim. Başarıyla taktın. Çok güzel. Diğerini satarız. Şöyle artı 4 yapalım. Şu anlık bir kalsın. Ben diğer işlerimi bir halledeyim. O sırada piyasaya korunma morunma falan girerse onu denerim. Hemen saniyesinde sürgüne girmeyeceğiz çünkü ayakkabıyı da halletmemiz lazım. Ayakkabıyı hallettikten sonra baktım piyasada yoksa bunu tekrar artı basarım. Bu arada diğer günün ödülüne de bakalım. Bugün ne veriyormuş acaba? Hırsız eldiveni 3 saat. Acaba bu üste giden mi? Yoksa normal takılan mı? Normal takılandanmış. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çöptü bence. Ayakkabıyı şimdilik şöyle kullanacağım. Bir arkadaş sağ olsun artı 6 vermişti. Bunu kullanacağım. Şu an nakitim yok zaten. Şu zırhı biraz bir basalım. Artı 6 olsun, şu anlık bana yeter. Artı 5. Artı 6. Hadi bir de artı 7'ye deniyorum. Malzemelerini almıştım. Almamış. Nasıl almadım lan? Örümceğin gözü var. Kılçık var. Aa, bu başka örümcek. Bana örümcek gözleri lazım. Dolandırıldım lan. 400k vermişim şuraya. 400k gitti abi. <laughs> Neyse artı 6 olarak kullanalım bari. O zaman hadi bir sürgüne geçelim. Geldik şöyle sürgüne. Hesabı bir test edelim bakalım. Şöyle simyamızı falan açalım her şeyi. İlk başta sürgünün en başına takılacağım. Hasarımıza falan burada bir bakalım. Kaç vuruyoruz? 3.5K gördüm. Uzaktakilere 2700 falan. 3K, 3, yani 2.5, 3K. Yani 2.5, 3.5K arası şu anda vuruyoruz. STR'miz çok az olduğu için bu şekilde vuruyorum şu anda. Hasar yemiyor ya hesap. Pek bir can gitmiyor. Hatta potu kapatayım bir. Böyle normal dalayım. Arada bir delici vuruyorlar 400 falan. Onun dışı 40, 20 falan vuruyor. Çok bir koymuyor bize. Kırmızılara falan da gideceğim ama şu anda Yakut'umun süresi 24 dakika kalmış. O yüzden burada takılacağım.
Bir de şunu denemek istiyorum bu arada. Elementer güç taşı taksam. Yani Mitsigren'e takmış gibi oluyorum aslında. Ne kadar hasar olacak? O 5K'ları çıkıyor bir anda hasar. 4.5 8K kritikle. Tabi bu beyaz slotlar. Kırmızıları biraz daha az vuracak. Ama şeytan eksiğimiz de var. Şöyle göstereyim bu arada. Bunların bazılarının alımını göstermedim. Bir tane silah fişi almıştım 10 şeytan. 4 mm 5 mm öyle bir şey aldım. Şöyle bir tane kostüm var. Bunu da yine 5-6 mm falan aldım. Çok ucuza buldum ama bunu değiştireceğim. Set bonus alamıyoruz çünkü. Şunu zaten videoda aldık. Onun dışındakilerin hepsini videoda aldık zaten. Hani merak edenler de burada durdurup bakabilir. Şu anda da toplam 74 şeytanımız var. 86 şimşeğimiz var. Bu şekilde kasacağız bakalım. Ben bir 22 dakika boyunca eldivenle kasacağım burada. Böyle bir dakika falan belki daha iyi bir oda bulursam oraya da geçebilirim. Bakalım ne kadar mama falan kasacağız. Sonra şehire gidip şunu uzatmam lazım. Hadi o zaman ben kasmaya başlayayım. 25 dakikada sadece şurada gördüklerinizi attı. Para edebilecek her şeyi topladım. Onun dışında biraz da çiçek bıçak attı. Bir tane demir kutu attı. Vallahi hiçbir şey atmadı. Ama 75 leveliz tamamen onunla alakalı. Drop'umuz daha açılmadı. Yani toplam ne kadar para gelmiş onu da hemen hesaplayalım. 470k para gelmiş <laughs> ortalama olarak. Vallahi çok da bir şey gelmemiş. Ama dediğim gibi şu anda drop açık değil. Biraz kızılda farm yapmaya geldim. Burada biraz para kasalım. Metni hasarımız da ne kadar artmış ona da bir bakalım. Şu zehirle beraber ne kadar etkisi olmuş toplam. Şöyle vuruyorum 2300 2400'lere çıkmış ama daha fazla kritiğimiz olduğu için daha seri keseceğiz. Gayet güzel bence. 76 level olduk. 6 tane gümüş okey kastım dün farmda, bir tane de altın okey çıktı. Bunları bir açalım. Belki bir Razador falan çıkarırız. Razador yumurtaları şu anda 25-30 M. Şöyle ilkini açıyorum. Yang çöp. Bir tane daha açtım. Tecrübe. Hop diğerinden mavi inci ama mavi incilerin fiyatı düşmüş. Ama yine de 7M falan ediyor. Bir tane daha açtım. Soylu kor tamam. Hop süs taşı çöp ve sonuncudan 100K maalesef hiçbir şey çıkaramadık. Soylu kordan da yontulmuş Grena çıktı. Zaten simya altyapımız yok. Simyadan da bir şey çıkaramayız o yüzden. Bir tane mavi inci aldık. O da bir tık belki kurtarır. Zırhımızda koruma taşı aldım. Bakalım ekleyebilecek miyiz? Şöyle atıyorum. Kırıldı. Bir artı 7'ye deneyelim bu sefer. Örümcek gözleri aldım. Artı 7. Artı 7 oldu. Güzel. Korunma sen de geçer misin? Yine kırıldı. Bunu artı 8 denesek mi? Hem savunmamız falan da artar. Bilemedim. Bazen masraftan kaçmamak gerektiğini düşünüyorum. Bu koruma taşı bize lazım olacak. Hani diyorsak Mitsi Granny'e takınca hesabı böyle ejder altına kırmızı slotlara falan atacağız. Bu koruma taşı çok lazım olacak o zaman bize. Onun için şöyle artı 8 deniyorum. Olmadı. Koruma taşı sen geçer misin? Hop kırıldı abi yine. Şöyle bir tane daha bir korunma taşı alayım. 3M'den alıyorum yani bayağı giriyor aslında. Şöyle artı 7 olur musun? Artı 7 oldu. Koruma taşı ekken artık. Yine kırıldı ya. Şu anlık bu da son. Daha da uğraşmayacağım bir süre. Şöyle artı 8'e denedim. Yandı. Keşke artı 8 olsaydı bari. Böyle korunmayı bastım. Korunma geçti. Oh tamam. Tamam, hiç sıkıntı değil. Bunun artısı falan halledilir. Korunmanın geçmesi önemliydi. Zırhımızın taşları da zırh. Hem silah hem zırhımızı böyle ayarlamamız gerçekten çok güzel oldu bizim için.
Uzun bir süre idare eder bunlar bizi. Biraz önce zırhı basarken ork dişi aldığımda aklıma geldi. Dedim ben hiç biyolog vermiyorum. At görevi falan yapmıyorum. Bunları da yapayım. Hatta bak bundan daha görev bile almamışım. Şöyle bir ork dişini verelim bakalım geçecek mi? Geçti. Bir de bir attık. Bunun dışında şöyle BK da aldım. Bunları da okuyacağız. Büyülü keskinliği münzeviyle okuyacağım. O banko geçsin abi. Bizim için önemli. Şöyle büyülü zırh geçecek mi? Büyülü zırh da geçti. Güzel. Dehşet geçer mi? Dehşet yandı. Sıkıntı yok. Büyülü zırhı geçirmesi bile yeterdi. At görevimizi de yapalım. Bincilik öğrenmek istiyorum diyeyim. Ben hemen bir sürüp geleyim. Bakalım tekte kabul edecek mi? Çoğunlukla ilk at görevini tekte geçiriyor. Bakalım bunu da geçirecek mi? Kesin bizim şansımızı bunu dedim ya. Geçirmeyecek derken geçirdi. 2 levelde oldu abi. Bunları artık her gün yapacağım. Bunlar da ekstra bize STR falan verecek. Unutmadan devam ederim inşallah. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.